Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Yere sıkıyorsa niye kardeşim? Yani yere sıkan sıkar be.
Ne diyor oğlum
Biz de havaya sıkıyoruz.
Tam, tam Trozoklar.
Kardeş biz de kafalara sıkıyoruz.
Çocuğuna baksana.
Küfür etti bana.
Onu ben
Ne küfür Dur söyleme söyleme.
etti? Ben de söyleyeceğim, dur.
Söyleme söyleme. Hayır. Hayır biz diyor yere sıkıyoruz ne bir şey diyor. Ben dedik biz de kafalara sıkıyoruz dedim. Ne yani yani. Oyun oynuyoruz. Havaya ateş mi edeceğiz? Düğün mü yapıyoruz lan biz? Maganda mıyız oğlum? Tabii ki de kafaya sıkacağız. <laughs> Salaklara.
Önümüzde biri zıplıyor. Sağdan
Zıplıyorlar. Zıplıyorlar, zıplıyorlar.
Nasıl ghost ya?
Durdurun, durdur bir selam verelim.
Bunlar bizi nasıl alın?
Alo.
Nasıl oluyor lan?
Bot vurduk ki şurada anasını satayım.
Alo.
Burada biri yatıyor.
Kardeş. Lan sıkma lan.
Vurma vurma vurma.
Bu sıkıyor oğlum, ben mi vuruyorum?
Dostum şu M dördün eklentilerini alsana. Eklenti eklenti eklenti.
Reisler ne yapıyorsunuz?
Eklenti eklenti. Evet çok iyi.
Murat'a bak ya.
Abi bana Royal Pass al.
Abim, abim yapma.
vurma, Vurma.
Hayır hayır.
Dostum eklenti atın, eklenti eklenti.
Abicim, alo. Burada mısın? Al Oğlum beni duymuyor Abim.
Abi, Hayallerim gerçek oldu.
Seni seviyorum.
Abi seviliyorsun.
Sen de çok seviliyorsun kankam.
Seviliyorsun.
Sen de çok seviliyorsun. Şimdi biz sizi vuracağız. Oyunumuza devam edeceğiz. Tamam?
Tamam.
Hadi öpüyorum seni. Adın ne?
Biz Arkadaşlık atıyoruz bak. mister Red.
Kardeşim benim gelmiyor ki ya.
Abi, burada, Burada hadi, hadi
Gelse vallahi adamın dibisin ya. Rest, M R Rest, Ejderha ve yayındayız yayında.
O, ya,
gene hiçbir şey alamadım ben ya.
Saldım.
Hepinize selamlar olsun. Dur hepsini sayacağım. Ejderha, mister Rest. Lan diğeri ne?
Ejderha.
Rest, Rest, West. Re Ulan ben de diyorum. Birini okumadım. Biri Rest, biri West'miş.
Yani sağ tarafta adam var. Koşuyor.
Bot, bot. Bot.
Bot mu?
Sür drop'a direkt istersen.
Hani uçak
Valla öyle öyle Falan yok ama.
bak, bak. Hiç merak etme kanka. Yine kırk dört kişi var. Yine aynı drop. Sen öleceksin kanka, biz win alacağız. Sen hiç canını sıkma.
İnşallah bakalım.
Bak bak bak.
Son adam. Elinize sağlık. Oğlum niye Amigo ölmedi lan?
Valla çabaladım da mermi tutturamadılar.
Bir tık bu adamlar beceriksizmiş kanka sanki, değil mi? Ne diyorsun?
Aynen moruk. Öyle gibi duruyor.
Kanka bir şey söyleyeceğim ya. Bana uzatmalı hızlı çekim lazım. Ciddi anlamda bak.
Bir şey yok.
Son adamı da bu yüzden vuramadım. Olsaydı vurmuştum şu an. Mer
O da su, o da suda gibi ya.
Fişekler karşılar.
Ha, suda gibi göründü.
Araba geliyor.
Sağda araba geliyor.
Üstümüze araba geliyor.
Sağda araba geliyor. Dur artık. Dur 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 dur. Sağa çek dur. Sağa çek dur. Dur çok iyisin.
İki vurdum.
Gelsin üstümüze. Tamam tamam sıkıntı yok. Ali gibinin biri bu da. Ali gibinin biri biri.
Ya.
Hiç problem yok. Oğlum neler neler var lan bu adamda. Gelsin biri bundan A V M çeksin.
Birader o altı x'in birini verse ya.
Al attım buraya dört x.
A V M var burada.
A V M aldım.
İsteyen varsa.
Alırsın alsın, ben almıyorum.
altıyı verir misiniz? A V M var da size zahmet. Şimdi.
Attım altıyı.
Hiç üstüme alınmıyorum.
Döndüm arabaya.
Sağda tepe adam da e, aynı ev dolu kanka.
Ee, önümüzdeki ev dolu.
Bug oldu.
Önümüzdeki evde.
Solda kal. Soldan düşüp girelim. Gördüm balkonda.
Çatıda var bir.
Kedi var. Gir oraya, gir oraya, gir oraya artık, gir oraya.
Biri bayıldı. Vallahi dördünü sandım
Hiç
Solda da var.
vurdum.
Solda da var.
sıkıntı yok.
Dikkat et.
Nak devam.
Lan! Ne? Ha, yan binada da var.
Koşuyorum.
Can bir tık yavaş oyna. Araba bende duvara çarptı.
Yan bina nerede?
Boom. Arkaya atladı.
Yan bina var Can, yanım var, yanım var.
Çatıda Cihan abi çıkma.
Bir tık yavaş oynayayım, bombalayalım.
Çatıya alın, ondan sonra buraya oynayın. Tam burada var adam. Adam burada.
Burada bir kişi daha var.
C, Can.
Benim yanımda bro. Dur ben çatıdan alır mıyım? Yok, çatıda kapalı. Lan bombayı... Şansa bak adamın.
Aa!
Kimse atmadı.
Gel gel, burada değil adam. Dışarıda bura.
Gel yanıma.
Arkasında buranın ya. Lan çekil bir saniye kankam.
Tut altı.
Aldım onu.
Eline sağlık.
Can basacağım.
Kanka yemin ederim şuraya geçirtmedin ha.
Burası güvenli dedin diye zaten aşağı niye gidesin ki?
Lan manyak mısın? Bura gö- Ç- şuraya giderim, bir bomba daha atar kanka. Geri gel. Tamam bitiremedi. Bomba atar mı? Murat tutsana şunu.
Bilmiyorum da sen buraya gel yine.
Murat tutsana, şuradan görüyorum.
Şey, öne çıktım.
Bekle.
Dur bomba atıyorum, çektim.
Canı bir, canı bir. Temiz.
Bombaya dikkat et.
Bomba değil. Ha, tamam.
Yukarıdan atla. Hı.
Temiz temiz.
Elinize sağlık.
Çok vurdum ya. Kill çıkartamadık.
Bunun arkasındaydı kanka adam.
Enemies ahead.
Dışarı atladı buraya biz bomba atınca.
Ben bilmiyorum, sen adam var dedin diye yanına koştum ben.
İyi yaptın ya.
Çocuklar da senin arabadan varmış.
Yok lan o arabaya benimdi zaten.
Çocuklar.
Ben bindim.
Sizde de araba ışınlandı mı? Ben de duvara çarptık, indim, sonra geri gitti, ben havada uçtum, bir şeyler oldu.
Ben
<laughs>
Yo.
arabanın içinde değildim o sırada.
Kanka. Kutsal ruh bak kut, kutsal ruh P U B G Mobile diyor ki kanı verin bana.
Anlamadım birader.
<laughs>
Ben, o adam mı lan? Vallahi ben anlamadım ne oldu. İleri geri bir şeyler yaptık, ben en son havada uçuyordum.
Arabaya binip rush atabiliriz kanka. Burada kimse kalmadı.
Safe.
Nereye rush atacağız?
Çok küçük.
Fark eder mi? Tepeleri alırız oğlum.
Bu arada scope var mı? üç var, okey.
Var oğlum. üç dört dört var burada bro. Ne yapıyorsun?
Enemies ahead.
Scope orada her yerde scope var lan, sende scope mu yok?
Ne skopu ya?
Yok, yeni buldum şimdi.
Oyun bitti oğlum, sekiz x var burada alacaksan.
Ya gerek yok.
Bunlar nerede çatışıyor lan? Yukarı çıkıyorum.
Binin arabaya gidelim bakalım dedim işte kanka. on kişi var yani. Bence burada beklememizin bir anlamı yok. Sonuçta kill için oynuyoruz. Win için oynuyoruz.
Hmm.
Araba burada, bindim ben.
Ali, Ali bende mi çıkmıyor buton sende?
Bende de yok.
Bu araba iyi o zaman, gelin.
Allah Allah.
Bu patlak büyük ihtimal ya.
O araba patlakta sizin isminiz.
Çekilin bakayım ya.
Patlak. Patlak patlak o araba.
Soldan aynen. Büyük ihtimal Pochinki, Pochinki'den çıkacaklar.
Dikkatli olun, alan çok küçük, her yerden adam çıkabilir.
Pochinki'den. Drop'a durma. Sakın durma drop'a.
Yo.
Hayır hayır drop'a hayır.
Sağ sağ dolu.
Sağ bina dolu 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 dolu.
Üç katlı dolu.
Lan drop'a hayır diyorum ya.
Çatısında vardı.
Kafa atma. Kafa atma.
Kapatmayalım lan orayı.
Kalıyor bu da.
Bakıyor.
Aa gir oraya gir gir. Farklı timle savaştılar. Yeni savaştan çıktı o çocuklar.
Allah Allah.
Koşuyorum.
Ha?
Team oğlum bizi bizi
Bizi sıkıyordu adam ama.
Sık.
şu an.
Vurdum çok bir baygın. Lan arkam arkam arkam.
Watch out.
Ben yokum, orada değilim. Orada değilim, orada değilim.
Yine arada.
Bekle kanka. Bekle sakın girme.
Çatıyı çok yıprattım.
Diğer tarafa kaçtı Can.
Bu, bu tarafta.
Solda.
Benim, benim tarafımda.
Enemies ahead.
Tamam.
<laughs> Kutsal kan döküldü. Rahat oynayın.
Bak yanınızda değilim Cihan abi.
Dalkanla küfür edeceğim şimdi.
Geçemiyorum. Çocuklar, evdeki çocuklar.
Bro bizimkiler buraya alır büyük ihtimal. iki versus bir de sen kendine dikkat et, ev düşürmesin. Düşersen gelemezler sana çünkü.
Yo, düşersem sorun yok.
Ali girince solda adam ya. Şimdi sağa geçti.
İki kişi mi var burada?
Bir.
Hayır ya. Gel gel girdim ben. Gel.
Ay canım bir oğlum.
Oğlum. Ya bırak.
Vallahi sana geçeceğim diye düştüm ha.
Şşt.
Baban adamın yanına gittin geldim ben diyorsun. Gitmeden önce söylemen gerekmiyor mu bunu?
Yok aha.
<laughs> Mantıklı da.
Şşt.
Ne olur ne olmaz düşersin diye koşarken bayıldım.
Geliyorlar sessiz sessiz Murat. Murat bir saniye. İçeride pusu at, tamam mı?
Tamam. Yelek var mı onda, bende yok. İnme, inme abi, buz içeyim.
Murat, alana oynamamız lazım en soldan. Alan dışı dışı oynarız Murat gel.
Tamam.
Oğlum bir geçişim var. Oynat bakalım.
Murat sen dikkat et.
Murat senden haberleri yok vardır.
Ben zor geçerim. Var var biliyorlar.
Sol taraf darlıyor orayı. Murat alan dışı dışı gel. Çok vurmuyor alan.
Var mı?
Nasıl vurmuyor lan?
Cover alarak gelirsin, cover alarak gelirsin.
<sighs> Salt kanı döktük.
Baran öldürür beni.
Muro koş Muro. Muro koş Muro.
Öldüm öldüm.
Koşsan iyiydi. Yetişir o yetişir de koşman lazım. Bundan sonra direkt kapanana kadar koşman lazım. Kapanınca çok vuracak çünkü. Hı.
Ya sol yamaçta mıydı adam benim?
Dur bir, bir saniye bir saniye kanka.
Görmüş beni.
Yapma ya.
Beni görmüş.
Yo, sen de onu gördün. O seni vuramadı, sen onu vurursun ha.
Çıkmayacağım. Ayağa kalkarsam başkası sıkıyor.
Murat vurdum onu.
Tamam Can aldı onu.
Helal helal.
Helal.
Murat birini daha vurdum. Oha o da beni vurdu.
Oy.
Hayda.
Alırsın win'i. Tek oyna tek oyna alırsın win'i. Tek oyna.
Tek mi oynayayım?
Oyna o ağacın arkasına bomba at gitsin. Şu ağacın arkasına bombayı sal
Enemies ahead!
Kal.
gitsin.
Fazla bekleme ama.
Çok zor, çok zor. Çok açıkta kaldı.
Ah.
Çok zordu.
Zor oğlum,
Eline sağlık.
Açıktaydım mecbur, sen win alacağım diye koştum.
yere gelecekti.
Bomba yok muydu hiç lan?
Yere gelecekti.
Hayır. Bombam yoktu.
Kanka bana geldi etti adamlar yine darlardı ya.
Öbür çocukları kullanmıştım.
Net boştu benim ara önüm oğlum.
Kanka bir de kalan son beşti. Siz bir baymadınız mı?
Ben ben tam
Bir baydık, iki kişi
Aynen.
emin olmadığım için sen sen ha.
ağaç arkası kaldı.
Ha.
İşte bir kişi daha vardı. Beş kişi vardı oğlum son. Siz
Tam
Aynen.
ikiydiniz, üç kişi vardı.
Kanka vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Kanka sen.
Sağ, sağ oğlum saçmalama. Ya ağacın arkasına bir bomba atsa Pertin yendi.
Biri daha var ya kanka.
Lan oğlum bomba atsa iki kişi ölecek. Bro. Kutsal kanı da döktük biz. Niye öldük lan? Amigo.